O sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Koyarız kardeşim, ne demek? Sucuklu pizza istiyor. Onun için şöyle bir sosumuzu gezdirelim ilk önce. Tamam, peynirleri de şöyle döşeyelim. Tamamdır, pişti gibi görünüyor. Hemen şöyle bir alalım. Kes bakalım şöyle. Biraz daha uğraşırsam bu pizzanın harika bir pizza olabileceğine inanıyorum. Sadece sucuklar üzerinde biraz daha çalış dedi. Tamamdır abicim, çalışırız. Hepinize merhaba arkadaşlar. İyi Pizza Güzel Pizza'nın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde sucuk reyonumuzu açmıştık arkadaşlar. Bakalım bu bölümde bir yerleri açabilecek miyiz? İstiyorsanız şöyle bir başlayalım ilk önce. Tamam, açtık dükkanımızı. İlk müşterimiz de geldi hatta. O sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Koyarız kardeşim, ne demek? Şöyle bir tamama basalım arkadaşlar. Sucuklu pizza istiyor. Onun için şöyle bir sosumuzu gezdirelim ilk önce. Tamam, peynirleri de şöyle döşeyelim. Sucuğu az atıyorum arkadaşlar çünkü bayağı bir paramız gidiyor sucukta. Aslında bütün malzemelerde gidiyor ama sucukta ekstra bir gidiyor. Tamam, şimdi bir pizzamız pişsin, onu alalım, bölelim bir. Tamamdır, pişti gibi görünüyor. Hemen şöyle bir alalım. Kes bakalım şöyle. Böl bakalım şöyle 6 dilime, tamam. Çok düz de kesemedik artık, kusura bakmasın. Şöyle bir al bakalım. Biraz daha uğraşırsam bu pizzanın harika bir pizza olabileceğine inanıyorum. Sadece sucuklar üzerinde biraz daha çalış dedi. Tamamdır abicim, çalışırız. Abicim keşke bir tıraş mıraş olsaydın. Göğsündeki kılları buradan bile görebiliyorum. Neyse arkadaşlar, artık yapacak bir şey yok. Bakalım ne istiyor. Üzerinde sos olmayan bir tane peynirli pizza istiyormuş. Tamam. Şöyle bir kaşarları bayağı bir koy dedi ama arkadaşlar. Abicim ama para gidiyor ya. Neyse koyalım, cimrilik yapmayalım. Şöyle sucukları da atalım bayağı bir. Tamam. Şöyle bir gel bakalım şuraya. Bu yalnız makineyi keşke hızlandırabiliyor olsaydık. Aslında hızlanıyordu arkadaşlar. Bayağı bir para gidiyormuş buna. Artık bozulunca falan yenileriz. Belki daha hızlı olur. Şöyle pizzamız pişti. Şöyle bir keselim. Tamam, al bakalım kutusuna. Al bakalım abicim, beğenecek misin? Evet arkadaşlar, abimiz Türkçe konuşmayı unuttu. Yabancı bir şeyler dedi gitti öyle. Tamam, selam, bana bir pizza lütfen. Ablacım tamam da pizza neli olsun, sucuklu olsun, sos ve peynir sucuk, tamam. Şöyle alalım bir hamurumuzu arkadaşlar. Gezdir bakalım şu sosu şöyle. Tamam, at bakalım peyniri de şöyle ortasına. Tamam, sucuğu da şöyle 6-7 tane attık mı yeterli.
Tamam, artık bir çıkmasını bekleyelim pizzamızın. Ama dikkat ediyorum da arkadaşlar, pizzamız o kadar iyi pişmiyor. Acaba makineden mi dolayı yoksa oyunun kendisi mi öyle? Pek bilmiyorum açıkçası. Pizzamızı da şöyle 6 dilime böldük. Tamam, verelim bakalım ne diyecek. Leziz zaman ayırıp bana tekrar sorduğun ve siparişimi doğru hazırladığın için teşekkür ederim. Ben de sana teşekkür ederim. İyi günler. Tekrar bekleriz. Küçük bir yakışıklı gelmiş arkadaşlar. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Tamam, sana bir sucuklu pizza yapalım. Şöyle bir gezdirelim sosumuzu şöyle. Tamam. Alalım bakalım kaşarımızı. Tamam, biraz kaşar da attık. Şöyle çocuğa biraz daha <laughs> sosisli attım arkadaşlar. Bir tane daha fazladan attım. Tamam. Zaten burada sucuklu diyor galiba. Aynen öyle. Şöyle bir çıkmasını bekleyelim. Tamam, al bakalım şuraya doğra bakalım şöyle 6 dilime. Tamamdır. Dilimledik de pizzamızı. Verelim bakalım ne diyecek. Kabul edilebilir ama keşke üzerine daha fazla peynir olsaydı. Yeni işinde bol şans. Şimdi küçük kardeşim sen öyle diyorsun da benim giderlerim çok fazla olduğu için atamıyorum öyle. Burada birden fazla sipariş verebiliyor muyum? Ailemle paylaşmak için 2 peynirli pizza istiyorum. Lütfen ikisini 8 dilime böl. Oo iyi. Yağlı müşteri geldi arkadaşlar. 2 tane alacakmış. Şöyle bir gezdirelim sosu. Az bakalım peyniri de şöyle. Tamam, sucuğu da şöyle attım. Bir tane daha fazla attım hatta. 2 tane aldığı için promosyonu bu da arkadaşlar. Şöyle ikinciyi de yapalım arkadaşlar. At bakalım şunu da sucuklarını. Tamam, şu pizzamız da hazır. Onu da fırına gönderdik. Tamam, şunu da şöyle 8 dilime bölelim. 8 dilim çok değil mi ya? Millet 6 dilime bölüyor. Bu da biraz değişik arkadaşlar. 8 dilime bölmemizi istedi. Aileleri galiba kalabalık biraz. Tamam. Şöyle böldük. Koy bakalım kutusuna. Tamam, verelim. Bakalım beğenecek mi? Kabul edilebilir ama keşke üzerine daha fazla peynir olsaydı. Yeni işinde bol şans. Ablacığım vallahi kurtarmıyor. Giderler çok fazla olduğundan peynir falan atamıyoruz. Tamam. Şöyle bir günümüz bitti arkadaşlar. Bakalım bugün ne kadar kar yapmışız. 65 dolar kazanmışız. Bahşiş hiç almamışız. 24 dolar giderlerimiz olmuş. Kalan 41 dolar da karımız var. Hemen şöyle diğer güne başladım arkadaşlar. Bir tane elmasla kazanmışız, iyi. Lan bu yine mi geldi? Abicim tamam, bırak benim peşimi, en iyisi sensin, bırak ya. Boşu boşuna malzeme harcıyoruz arkadaşlar bu adamı. Adama şimdi en iyisini de yapsak beğenmeyeceği için ondan boşu boşuna yapıyoruz. Neyse tamama basalım bir. Yarı sucuklu yarı peynirli öyle bir şeyler istedi arkadaşlar. Tamam, bu neymiş, bunu bir kaldır şuradan.
Ne diyor burada? Yarı sucuklu yarı peynirli pizza anlamında sos falan filan bir şeyler dedi. Geçeyim hemen onu. Çünkü bunun nasıl yapıldığını biliyorum. Şöyle yarısına peyniri koyuyoruz. Yarısını da sucuğu koyuyoruzdur. Yani daha ne olabilir ki? Umarım böyledir arkadaşlar. Yani benim mantıken gittiğim zaman böyle oluyordur yüksek ihtimal. Tamam, şöyle attık fırına, bir pişmesini bekleyelim. Şu adamı da hiç sevmiyorum. Adama pizza yapmasını da hiç sevmiyorum. Neyse alalım bir. Tamam, böl bakalım. Tamam, şuradan da böl. Şöyle at bakalım kutuya bunu. Al bakalım bıyıklı abimiz. Hiç de fena değilmiş. Evet, fenalı pizza. Ya neydi bu yani, bu şimdi espri mi? Hayattan soğuttun beni ya. İyi günler. Burada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? 6 dilim olsa iyi olur. Al. Tamam dede, sana direkt yapalım şöyle bir tane pizza. Adam kaç yaşına gelmiş hala pizza yiyor. Helal olsun sana. Normalde büyüklerimiz fast food filan yemez arkadaşlar. Veya ne bileyim dışarıdan bir şeyler yemez. Ama bu dedemiz dışarıdan beslenmeyi seviyor anlaşılan. Neyse, bize çok karışmak düşmez. Şöyle hemen pişirir zaten pizzamız. Şöyle bölelim. Tamam, şuradan da böl bakalım. Kutulayalım bunu. Paketle bakalım. Tamam. Al bakalım, umarım beğenirsin. Neredeyse mükemmel. Menüde daha fazla seçeneğiniz olduğunda tekrar geleceğim. İnşallah çıkar daha fazla seçeneğimiz. Tamam. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma. Lütfen, kesmeye gerek yok. Allah Allah. Dürüm yapıp mı yiyeceksin abla? Kesmeye nasıl gerek yok? Neyse arkadaşlar, yapalım bunun pizzasını. Biraz et alabilir miyim demiş. Et değil ama sucuk da etten sayılıyor gibi bir şey arkadaşlar galiba. Onu anladım ben. Tamam, şöyle yerleştirelim hemen sucuklarımızı. Bu ablamıza da bir tane daha fazla attım. Beni uğraştırmadı çünkü direkt kesmeye gerek yok dedi o da. Yalnız arkadaşlar ben bu ablamızın pizzasını keseceğim. Çünkü adı üstünde pizza, bu dürüm falan değil ki öyle sarıp yesin. Şöyle kesip vereceğim ona. Ben kayıt alırken arkadaşlar aniden durdu burada. Onun için yeni müşteri geldi, onu göremediniz. Bir tane evsiz abimiz geldi arkadaşlar. Onun için şöyle ona doldurdum sucuğu, her şeyi. Tamam. Bunu ona vereceğim. Bayağı bir doldurdum her şeyi. Acıkmış, yanında da parası yokmuş. Olsun, bizim bir iyiliğimiz olsun.
Tamam, bitmek üzere. Tamam, gel bakalım sen şimdi buraya keselim seni şöyle.
Hiç kimseye hatta atmadığım kadar malzeme attım ona. Tamam, şöyle paketleyip verelim.
Tamam, 6 dilime böldük.
16 dilime de böldük.
Paketledik.
Buyur kardeşim, afiyet olsun.
Al bakalım kardeşim.
Umarım doyarsın onunla. Tamam, o da teşekkür etti. Bugün de bitirdik arkadaşlar. Bakalım karımız ne kadarmış. 31 dolar falan karımız var arkadaşlar. İyidir. Bugünlük de bu kadar yeter arkadaşlar. Bayağı bir oynadık zaten. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle güzel serilerin devamının gelmesi için videoya like atıp kanala da abone olsanız hem ben çok mutlu olurum hem de böyle güzel serilerin devamını getiririm. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.